Merhaba arkadaşlar, ben Alper Gaming Bad Steer'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet canım hayvan gibi korku çektiği için nedense ben de bilmiyorum. Slenderman oynayayım dedim. Amnesia falan da oynayabilirdim ama orijinali yok. Göndermek isterseniz buyurun gönderin. Açık kalsın. Devam ediyoruz. Şu ağaçta her zaman bir not oluyordu. Ortalıktan böyle keklik gibi gidelim. Arkama bakmıyorum. Çünkü zaten bu oyunun bir de şey amacı arkana hani şey yani bakmamak hani. Asiktir. O ne? Oraya bir bakacağım. Evet, şu an götüm götüm oluyorum. Orada gördüm galiba. Lütfen olmasın. Her an ESC'ye basıp kapatabilirim. Ve siz de benim şeyimi görebilirsiniz. Masaüstümü. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah ya Rabbim. Always watch. Beni izliyor. Bu kızın yaptığı da şey ya. Slenderman gelse yani elindeki el fenerini alacaksın kafasına güm güm. Hani o kadar basit. Oraya girmeyeceğim. Bu tarafa gitmeyi amaçladım. Gördüğüm an kapatabilirim. Amnesia daha mı az korkunçtu acaba? Daha az korkunç olduğu için bu videodan sonra <laughs> Amnesia'ya başlıyoruz falan. Ha, döverler.
Bir şey aklıma geldi. Stres. Kimse yok. Hala şey değil. Evet. Kız bir kendine gelsin. Öf, bu kızın yerinde olsam hani kendini kes abi ya, öldür kendini. Zaten Slenderman'in ne yaptığını hepimiz çok iyi biliyoruz hani. Tecavüzden kaçışı yoksa zevk almaya bakacaksın. Yat bekle. Notları toplayınca ne olacağını ikimiz de biliyoruz. Aslında hepimiz biliyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Spoiler, spoiler, ünlem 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 111 ve ünlem spoiler vereceğim. Burayı birazcık öne alabilirsiniz. Yine tüm notları toplayınca geliyor. Hatırladığım kadarıyla yine bize tecavüz ediyor. Evet, bu kadar stres bana yeter. Görüşürüz.